Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bay Yanlış fanlarına müjdemiz var. İşte sizlere söz verdiğimiz gibi setten ilk fotoğraflar gelir gelmez toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Tabii ki tüm takipçilerimizin Can Yaman fotoğrafı beklediğini biliyoruz. Umarız yakın bir zamanda o fotoğrafları da sizlerle paylaşırız. Bugün Bay Yanlış'ın ikinci set günü. Çekimler Nişantaşı'nda bir giyim mağazasında devam ediyordu. Ancak Can Yaman'ın bu sette bulunmadığını öğrendik. Çünkü yalnız Özge Gürel sahneleri vardı. Özge Gürel mağazadan çıkarak karavana giderken görüntülendi. Kendisinin maskesiz olduğu da gözlerden kaçmadı. Arkadaşlar, Nişantaşı'nda bugün şiddetli bir yağmur vardı ve Özge Gürel'in karavana giderken ıslanmaması için tüm ekip elinden geleni yaptı. Bugünlük Özge Gürel sahnelerinin çekimleri bitti ve gördüğünüz üzere rengarenk bir sahnelerin bizi beklediğini görüyoruz ve umarız yarın Can Yamanlı fotoğraflar ve sahnelere şahit oluruz. Arkadaşlar, Bay Yanlış dizisi hakkında en son en güncel haberleri kanalımızda bulabilirsiniz ve tabii takipte kalırsanız.